İstanbul'daki barajların doluluk oranları son on yılın en düşük seviyesi olan yüzde yirmi iki virgül altmış altı seviyesine kadar düştü. Suların çekildiği alanda çölü andıran görüntüler korkunç tabloyu gözler önüne serdi. İstanbul'da bu yıl beklenen yağışların düşmemesi üzerine barajlardaki doluluk oranları son on yılın en düşük seviyesine kadar düştü. İSKİ verilerine göre İstanbul'da barajların doluluk oranları yüzde yirmi iki virgül altmış altı seviyesine indi. Alibeyköy Barajı'nın son on yılına bakıldığında en düşük doluluk oranı sekiz Aralık iki bin on üç yılında yüzde on dokuz virgül yetmiş altı ölçülürken bu rakam bugün itibariyle yüzde yirmi sekiz virgül altmış altı olarak kayda geçti. Suların çekilmesiyle birlikte Mimar Sinan tarafından bin beş yüz elli dört bin beş yüz altmış iki yılları arasında Ali Bey Deresi Vadisi üzerine yapılmış olan Mağlova kemerinin de ayakları iyice görünmeye başladı.